Aşk hayatı ne durumda abi?
Hani nasıl söyleyeyim?
<laughs> Çok iyi.
O kadar bana yabancı ki şu anda.
Yani aşk hangi aşk?
Neydi lan o? <laughs>
Yani abi hep iş güç.
Bilmemezlikten gelmenden bir şeyler olduğu belli.
Yok ya, gerçekten bir şey yok. Ben bu arada <laughs> sen bilmezsin.
Nasıl yani?
<laughs> Magazinler bilir, benim manitam olunca kapak fotoğrafına koymadığım kalıyor. Bakın bakın bir kadın bana
Ha sen vallahi
<laughs> Bir kadın benden hoşlanıyor.
<laughs> baktı. Evet, sevgiliyiz.
vallahi hayatım var, asosyal değilim ben.
Ya ben çok seviyorum. Yani aşkı böyle dolu dolu yaşamayı, benim ortam yok pek. Mesela üzüldüğüm zaman en dibinde üzülüyorum. Mutlu olduğum zaman da bokunu çıkartarak en dibinde mutlu oluyorum. En tepesinde.
Tahmin edebiliyoruz bu arada tam olarak.
O sebeple aram olmadığı için öyle manitacılık durumu olduğunda da saklar mıyım? Niye saklayayım yani?
Ne kadardır bir yalnızlık serüveni?
Yani ben 3 senedir falan, 2 senedir, bir sene geçen haftadan beri falan <laughs> azalıyor.
<laughs> Çarpılacak mı?
Bütün cümle alemi adamı sıkıştıramadı.
Abi Oğuzhan Uğur'u bir sıkıştırdık.
<laughs>
Aşk sıkıştırır. Sistemi kapattım ben. Ben işim iyi gidiyor mu? Bunu başarabilecek miyiz modunu birinci plana aldığım için o esnada belki hayatımın aşkı geçiyor yanımdan.
Şey yok mu peki yani hani Oğuzhan Uğur'un kriterleri, gönlünde yatan hanımefendinin özellikleri şöyle olsun ya da şuna çok dikkat ederim dediğin bir şey var mı?
Ya o şey gibi oluyor. Böyle pazar geziyormuşsun gibi oluyor.
Yine de bazı kırmızı çizgiler olmak zorunda oluyor. Yani mesela ne istediğin...
Mesela nasıl yani? Çırılçıplak dolaşamaz gibi.
Hayır yani o kadar değil ama nasıl birisi olsun belki yoktur da nasıl birisi olmasın kesin vardır o zaman. Ya mesela senin aradığın atıyorum sadakat, anladın mı? Sadakat şimdi yeni bir liste yazdı, sadakat yok benim listemde derse sen o zaman eyvallah der gidersin.
Yo benim esnaf niye öyle diyeyim ya? Benim listemde sadakat yok bu arada.
Nasıl yok sadakat?
Tabii godoşum ben. <laughs>